Bir felsefe şenliği yapalım, neden böyle bir şey daha yapmıyoruz diye. Ondan sonra gitgide büyüdü, büyüdü, büyüdü o fikir ve her yaştan insanın hayatını sorgulayabileceğini ve eğer hayatlarını sorgularlarsa hani çok daha bence daha iyi bir şekilde yaşayabileceklerini düşündüğümüz için bunu yaymak istedik, bunu paylaşmak istedik ve bunun için Bilkent Üniversitesi'nin imkanlarından faydalanarak sağ olsun Bilkent de bize çok çok yardımcı oldu. Üniversitenin içinde, üniversitenin dışına çıkarmaya çalıştık bir anlamda felsefeyi. Türkiye'nin dört yanından dernekler ve topluluklar geldi. Kitap satışlarımız var. Birçok değişik seçkin yayın evinden felsefe kitaplarını indirimli olarak insan bulabiliyorlar. Sahnede felsefeye dair tartışmalar, çok farklı konularına dair felsefenin tartışmalar oluyor. Bir de sergi alanı bu sefer yaptık. Geçen sene birincisini düzenlemiştik, o zaman yoktu. Bir de sergi alanı yaptık. Orada yapay zeka tarafından üretilmiş felsefi içerikli eserler ve diğer çizimler var felsefi içerikli. Bu şekilde yani insanların felsefeye dair birçok şeyi bir arada bulabilecekleri bir yer, etkileşime girebilecekleri, birbirleriyle tanışabilecekleri, birbirleriyle fikir alışverişinde bulabilecekleri bir ortam yaratmak istedik. Önümüzdeki senede şu anda olan şeyleri yapmaya devam edeceğiz. Yani yine özellikle tanışmak için burası, Türkiye'nin dört bir yanından felsefeyle ilgili insanlarla ve derneklerle ve topluluklarla tanışmak için yine bir fırsat olacak. Başka şeyler de olsun istiyoruz. Daha interaktif şeyler de olsun istiyoruz. Fikirlere de ihtiyacımız var. Biz de bu işin acemisiyiz. Gelecek sene, yani kısaca şöyle cevap verebilirim, sürprizlerimiz olacak. Bana da sürpriz olacak çünkü daha bilmiyoruz ne olduklarını onların ama sürprizlerimiz olacak. Çeşitliliğe de çok önem veriyoruz. Zaten hani bence burada belli de oluyordur yani çeşitliliğe önem verdiğimiz. Mesela ekran şeydeki sahnedeki konuşmaları ele alırsak klasik nedir? Beyaz sakallı yaşlı adam felsefe tartışması. Genelde felsefe konuşmalarını, felsefe sunumlarını. Burada bizim öyle değil. Burada işte hem kadın erkek dengesi açısından, hem yaş açısından, hem akademi içinden hem akademi dışından her konuda mümkün olduğunca çeşitliliği savunmaya çalışıyoruz. Vegan yemek alanımız var. Normalde Bilkent'e dışarıdan getirilmez şey. Dışarıdan satış yapılmıyor. Fakat biz sağ olsun gene Bilkent bize yardımcı oldu burada ve bir vegan, sırf vegan satış alanı da yaptık. Onun dışında zaten kadın filozoflar üzerine bir konuşmamız da vardı. Mümkün olunca herkesin kendini ifade edebileceği, herkesin kendisi olarak var olabileceği bir alan yaratmaya çalışıyoruz. Çünkü felsefe için bu çok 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 önemli bir şey. Yani felsefi yaşamı savunuyorsak ve felsefi yaşam insanın kendisinden doğan bir yaşamsa, ona dışarıdan dayatılan değil, kendisinden doğan, o kişinin farklılıkları, o kişinin kim olduğu, o kişinin öznelliği çok çok önemli oluyor ve onun çok özgürce yaşandığı bir alanda ancak felsefe yeşerir ve gelişir. O yüzden de biz gerçekten de herkese var olabilecekleri bir yer olsun için de zaten bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani bu yayılsın, eleştirel düşünme yayılsın. Çeşitliliğe karşı argümanların ne kadar çürük argümanlar olduğunu insanlar eleştirel düşünmeyle ilgilenerek görsünler. Bizim derdimiz bu burada. Yani buradan Bilkent'in bunu savunması burada çok çok önemli.